Artık Uşak şampiyonluğu kazanıyor. Uşak maç bu şekilde sona eriyor. 66-51 Uşak Üniversitesi şampiyon olarak, işte sporcuların aileleri, eşleri hepsi sahada. İşte gözyaşları, bir sezonun emeği. Tam 39 maç. Tam 39 maç. Namağlup lider. Lider olarak geldiler. Tam 39 maç lider oldular. Ve 39 maçın sonunda Beko Basketbol Ligi'ne adını yazdırdılar. Beko Basketbol Ligi'nin yeni Egelisi Maçkolik.com Uşak Üniversitesi oluyor. İşte Uşak Üniversiteli oyuncuların sevinçlerini görüyoruz. Kameraman arkadaşım Okan Kara bu sevinçleri sizlere aktarıyor. Gerçekten bir sezonun emeği, tam 39 maçın teri, emeği, üzüntüsü, sevinci, sevinmek hakları. Akhisar Belediyespor'a da tebrik edelim. Centilmence mücadele ettiği ve bu yarışta bu ana kadar geldiği için işte sevinçleri görüyoruz. İşte Nelson'ın Carter'ın elinde kendi çocuğunu görelim. O da heyecandan ağlıyor gibi, biraz sıkılmış gibi ama işte çok güzel görüntüler. Bu arada maçların istatistikleri de geldi. Hocam siz maçın istatistiklerini yorumlarken bu arada sevinçleri de sizlere gösterelim.
Evet, gerçekten hem 2 sayılık yüzdelerde hem 3 sayılık yüzdelerde aynı şekilde serbest atışlarda çok düşük bir yüzde maç kazanmak için Akhisar adına söylüyorum. Reboundlarda üstünlükleri var. Bu arada 16 top kaybı var. Uşak'a göre 5 top kaybı daha fazla kaybettiler. Uşak yaklaşık sezon içi ortalamalarını yakaladı. Dolayısıyla bu maçı kazanacak performansı ortaya koydu. Aynı şekilde kritik oyuncuları, skor yükünü çeken oyuncuları burada da yine önemli sorumluluklar üstlendi. Bunun dışında söyleyebileceğimiz possession top sayısı olarak aşağı yukarı her iki takım da eşit sayıda pozisyon yakaladı ama burada oyunun her iki yönünü de oynamak önemli.
Aynı şekilde yani hem savunma kurgusu hem hücum kurgusu önemli parametrelerdir hücum için. Burada devamlılığı sağlayan, istikrarı sağlayan, biraz bir adım pozisyon olarak, oyun olarak, anlayış olarak Uşak bir adım öndeydi ve bugün maçı kazandı. Her iki takım da centilmence bir mücadele ortaya koydu. İki takım da alkışı, övgüyü hak etti. Kendilerine başarılar diliyoruz seyirciler adına. Kazanan Türk basketbolu oldu. İsterseniz Aytaç arkadaşımız da birkaç cümle söylemek ister.
Evet, en başta Uşak Üniversitesi'ni tebrik ediyoruz. Şu anda sizin de izlediğiniz gibi sahada haklı sevinçlerini yaşıyorlar. Normal sezonda da birinci olarak tamamlamışlardı. Ve Best Balıkesir'den sonra başka bir zorlu seri olan Akhisar'a da geçerek Beko Basketbol Ligi'ne yükselmeyi başardılar. Hakikaten çok büyük de iş başardılar. Çok büyük bütçelerle değil, normal seviyede bütçelerle bu işin başarılabileceğini gösterdiler. Başta Ozan Bulkaz olmak üzere tüm teknik ekibi ve oyuncuları kutlamak lazım. Maça değinmek gerekirse Akhisar 24'te 4 ile 3 sayı atışı kullandı ve 14 tane de serbest atış kaçırdı. <clears throat> Reboundlarda ezici bir üstünlüğü olsa da hücumdaki pozisyon eksikliği, aşırı top kaybı ve de yüzdesizlikleriyle maalesef 51 sayıda kaldılar. Uşak'ta çok önemli bir deplasmandan, çok zor bir deplasmandan sadece 51 sayı yiyerek 66 sayı atarak ve de şampiyonluğunu burada ilan ederek göstermiş oldu. Sözü şimdi Ali Ergüç'ümüze bırakıyoruz. Yanında şampiyon koç Ozan Bulkaz var.
Ozan Bulkaz'la birlikteyiz. Hocam müthiş bir sevinç, takım eğleniyor. Az sayıda bir taraftar var tabii, İl Güvenlik Kurulu'nun kararıyla sporcu velileri ve aileler burada, yöneticiler ama müthiş bir sevinç. 39 maç, alın teri ve Beko Basketbol Ligi sonunda. Bu arada başınız sağ olsun, 2 hafta önce çok kayınpederinizi kaybettiniz.
Teşekkür ediyorum dostlar, sağ olun. Sağ olun.
Ona rağmen maça çıktınız ve takım da galip geldi. Duygularınızı alalım.
Öncelikle benim için çok özel bir gün. 12 yıldır bu takımın başındayım ve Uşak'ta kısıtlı imkanlarla bir şeyleri başarmaya çalışıyorum. Bugün bunun meyvesini aldık. Uşağımızı Beko Basketbol Ligi'ne taşıdık. Bir Uşaklı olarak, genç bir antrenör olarak şu anda gurur duyuyorum, çok mutluyum. Uşak sonuna kadar hak etti ve herkes görecek, Beko'da kalıcı olacak ve Anadolu'nun basketbol neferi olacak. Seyircimizle, yöneticimizle, oyuncumuzla ve teknik ekibimizle bunu hak ediyoruz. Şu anda hayatımın en güzel günü. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Akhisar teknik ekibindeki Zafer kardeşime ve oyuncularına da sonuna kadar Emeklerinden dolayı saygı duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Hocam 8 yıldır buradasınız. Teknik ekibinize baktığımızda gerçekten hepsi spor akademisinde beraber beden eğitimi öğretmenisiniz. Burada istikrarın da başarıyı getirdiğini görüyoruz. Buradan çok önemli dersler de çıkacak Uşak'ın şampiyonluğundan. Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Kesinlikle istikrar her zaman başarıyı getirir ve sabır. Burada tabii ki kaptanımla ikinci kez buluşumuz. Onun bana bir borcu vardı. Bu sene borç ödemeye geldi. Kardeşimin emeği çok büyük. O benim oyuncum değil, dostum ve kardeşim. Beraber başardığımız için çok mutluyum.
Teşekkürler hocam. Size eğlenceye devam edelim. Alalım ama bu arada Gürol Karamahmut kaptan. Yani takımı biraz önce röportajları da yaptık Erhan Yetim'de. Kaptan bizi çok iyi yönetti, çok iyi aşıladı. Bu maça bizi çok iyi ağırladı dedi, hazırladı dediler. Ve şampiyonluk geldi. 39 maçın teri var.
Şuradaki adamları görüyorsunuz. Hepsi çok büyük yürekler. Adam gibi adamlar. Onlarla bu şampiyonluğu yaşadığım için çok mutluyum. Bana yaşlı oyuncu diyorlardı. Gücü yok diyorlardı. Ama sahada her şey basketbol oynamak değil. Yürek koymak.
Yüreğini ortaya koy.
Adam gibi insanlarla birlikte olmak. Geçen sene top oynadığım arkadaşlarım. Neyse bu seneki arkadaşlarım da aynen beni Allah çok şanslı hissediyorum kendimi. Böyle düzgün karakterli yöneticimizle, oyuncularımızla, taraftarımızla, özellikle bu oyuncular adam gibi adam. Her zaman söylüyorum. Bu başarıda en büyük emek onların. Onlara sonuna kadar teşekkür ediyorum. İkinci sene ikinci şampiyonluk. Geçen sene Antep'te şampiyonluk yaşadım. 3 sene önce burada çapraz bağlarımı koparmıştım. Çok iyi giden bir sezondu. Buraya gelmeden önce demiştim ki elbet bir gün Uşak'a geleceğim, yarım kalan işimi tamamlayacağım.
Hak ettin, hak ettin.
Allah'ıma bin bir kere şükürler olsun. Onu tekrar yaşıyorum. Bin bir kere şükürler olsun. Bir de kardeşim burada. Onun geldi. Hiçbir final maçını kaybetmedim. Allah'a şükürler olsun. Tekrar şampiyonuz. Bütün Uşak camiasına, Türkiye Basketbol Federasyonu'na herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah sonuna kadar böyle gider. Bundan sonrası için daha önemli. İstikrar önemli diyorum. Çok teşekkürler.
Hasan Sürücü, senin de duygularını alalım.
Çok çalıştık. Böyle başlamak istiyorum. Çok çalıştık. Ben 4. haftada katıldım takıma. 2 gün iznimiz vardı. Boş günümüzde gidip halter yaptık. Takımca gittik. Bir kişi iki kişi değil. O zamanlardan başlamıştı inancımız. Maç kazandıkça inancımız daha da arttı. Bugünü hayal ettik. Kaç aydır bugünü hayal ediyoruz. Çok iyi oynadık. Çok iyi müdafaa yaptık. Emeği geçen herkese çok duyguluyum. Taraftara, biz, arkadaşlarım, antrenörlerim, herkesin elinde sağlık. İnşallah bundan sonra daha da iyi olacak Uşak. Bunu hak ediyor çünkü.
Beko Ligi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Size Uşak